Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Özge Yağız, Gökberk Demirci'ye aşık olduğunu anlatıyor. Tüm detaylar bu videoda. Unutma. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dizinin en parlak yıldızlarından Özge Yağız ile Gökberk Demirci'nin aşkı Türk televizyonlarında geçen yılın en çok konuşulan konularından biri oldu. Çift evlenmeden önce aşık, ilişkilerine daha yakından bakmak isteyen birçok takipçi bu güzel aşkın nasıl başladığını merak ettiler. Özge Yağız aşk ve Gökberk Demirci'ye olan derin bağlılığını dile getiren sanatçı, aynı zamanda dinleyicilere oldukça duygusal ve içten bir konuşma yaptı. Her şey tesadüfen olmuştu. Özge Yağız, Gökberk Demirci ile ilk kez tanıştı. Kare. İkisi de başrol oynayacakları bir projede tanışmışlardı. Fakat o zamanlar ilişkileri tamamen meslekiydi. Yağız çok etkilendi. Gökberk'in sakin ve pozitif kişiliği. İlk başlarda sadece meslektaştık. Fakat zamanla Gökberk'in iç huzurunu ve derin düşünce tarzını daha iyi anladım. Özge Yağız, o kadar dürüst ve gerçek ki, orada olmak istiyorsunuz, diyor. Basit bir arkadaşlık olarak başlayan ilişkileri bir süre sonra ilginç bir hal almaya başladı. Başka bir biçim. Gökberk Demirci ile geçirdiği bir günü anlatan Özge Yağız, şunları söyledi. Bir gün birlikte kahve içmeye gittik. O kadar rahat bir sohbetti ki sanki birbirimizi tanıyormuşuz gibi hissettim. Yıllardır. Gözlerinin içine baktığımda anladım ki bana hep bir şeyler anlatmak istiyordu. O an kalbimde bir şeylerin değiştiğini hissettim, diyor. Yağız bu anın ne kadar özel olduğunu vurgularken, aynı zamanda şunları da açıklıyor. Gökberk'in ona yaklaşımı ise farklı. Bana sadece bir sevgili olarak yaklaşmadı, aynı zamanda arkadaş olarak bile olsa. Aramızdaki duygusal bağın her geçen gün daha da derinleştiğini hissettim, diyor. Özge'ye olan duygularını anlatan Gökberk Demirci, onu hatırladığını söylüyor. Çok net bir şekilde o özel anlar. Özge çok disiplinli ve yetenekli bir oyuncu. Ama var. Daha da fazlası. Sende saflığı ve samimiyeti görmeye başladım. Onunla vakit geçirmeye başladığımda ona karşı hislerim değişti. İlk başta ben bile anlamadım. Ama o doğal olarak her zaman kalbini bana açtı, diyor.
Demirci, Özge ile ilişkisinin en belirgin özelliklerinden birinin başlangıçta birbirlerine tamamen güveniyorlardı. Başlangıçta ikimiz de çok dikkatli. Ama bir süre sonra ne kadar derin olduğunu fark ettim. Özge'ye olan güvenimdi. Kendisine açılabildiğim biri oldu, diyor. Özge Yağız ile Gökberk Demirci arasındaki ilişki her geçen gün daha da derinleşiyor. Özgen, Gökberk ile geçirilen her anın çok değerli olduğunu belirterek şunları söyledi. Onunla bir gelecek hayal etmek bile inanılmaz bir şey. Bazen sadece sessizce oturup birbirimize bakıyoruz, hiçbir şey söylemesek bile. Aramızdaki bağ o kadar güçlü ki, kelimelere gerek yok. Gökberk, Özge'nin yanımda olması bana yapmam gereken birçok şeyi hatırlatıyor, dedi.